Eğer hayvanları çok seviyorsanız, ihtiyacı olan bir hayvan gördüğünüzde başka tarafa bakmanın ne kadar zor olduğunu bilirsiniz. Özellikle bu hayvan küçük bir sos tabağı büyüklüğünde bir kedi yavrusuysa. Sizce de çaresiz küçük bir kedi yavrusu gördüğünüzde yardım etmemek neredeyse imkansız, öyle değil mi? Jill Hicks adındaki kadın da bu manzara karşısında çaresiz kalamayanlardan. Ancak Jill Hicks'in yardım edip sahiplendiği hayvanın sırrı kısa süre sonra ortaya çıkmış ve herkesi şaşırtmayı başarmış. Jill Hicks gerçek bir hayvansever. Kurtardığı bir kedi ve köpeğe evinde bakan Hicks, zamanının çoğunu hayvanlarıyla ilgilenerek geçiriyor. Çünkü o hayvanları çok seviyor ve ihtiyacı olan hayvanlara yardım etme konusunda çok istekli. Bu yüzden bir gece yolda yardıma ihtiyacı olan bir kedi gördüğünde bir an bile tereddüt etmemiş. Akşam yemeğine giden Hicks yolda alışılmadık bir şey görmüş. Daha önce defalarca yaptığı gibi arkadaşlarıyla buluşmak için yoğun bir yolda araba kullanıyormuş. Ancak bu sefer diğerlerinden çok farklıymış. Çünkü Jill yolda küçük bir hayvan görmüş. Hayvanı görür görmez frene basarak duran Jill hızlıca hayvanın yanına gitmiş. İlk başta onun bir tavşan olduğunu düşünmüş ve bu yüzden onu yolun kenarına alacakmış. Ancak sonra onun bir tavşan değil aslında yavru bir kedi olduğunu fark etmiş. O kadar rahatlamış ki hemen kediyi alıp evine götürmüş. O sıradaysa buluşacağı arkadaşını arayıp akşam yemeğine geç kalacağını söylemiş. Çünkü bulduğu küçük kedinin arkadaşından daha fazla ona ihtiyacı varmış. Küçük kedi ise arabanın içerisinde geziniyor, hatta Jill'in omuzlarına çıkıyormuş. Arabanın içerisindeyken Jill'in aklına evdeki köpek ve kedisi gelmiş. Jill, kedisi ve köpeğinin yavru kediyi kabul edip etmeyeceklerinden emin değilmiş. Bu yüzden yavru kediyi bir süre garajda tutmaya karar vermiş. Garajda yavru kediye küçük bir yuva kuran Jill, daha sonra onunla birlikte çekilen fotoğrafını ona yeni bir yuva bulmak umuduyla kendi sosyal medya hesabında paylaşmış. Daha sonra ise fotoğrafı gören komşulardan biri Jill'in evine gelip hayvanın yavru kedi olmadığını söylemiş. İki kadın beraber garaja girmişler ve kadın Jill'e yavru kedinin aslında vahşi bir hayvan olduğunu söylemiş. Aslında Jill'in bulduğu hayvan yavru doğru vaşaktır. Jill ise daha önce bunu nasıl fark etmediğini düşünmüş. Yavru vaşağın tuhaf şekilli kulakları ve küçük pofidik kuyruğu vardır. Ama bu noktada Jill ne yapması gerektiğini bilmiyormuş. Yavru kedi ise kısa süre içerisinde gerçek doğasını göstermeye başlamış. Yavru kedi hırlayıp tıslayarak çevrede geziniyormuş. Jill o gece küçük savunmasız hayvanı yalnız bırakmak istememiş ve bu yüzden yavru vaşakta garajda uyumaya karar vermiş. Gece boyuncaysa yavru vaşağın güvende olup olmadığını kontrol etmiş.
Jill evinde yavru vaşak yetiştiremeyeceğini çok iyi biliyormuş. Ertesi gün yaşadığı şehirde Vahşi Hayvan Kurtarma Merkezi ile temasa geçmiş. Ekiplerse vakit kaybetmeden Jill'in evine gelmişler ve Jill'e yavru vaşağın yaklaşık yedi haftalık olduğunu söylemişler. Jill ve görevliler yavru vaşağa Aaron ismini koymuşlar. Görevliler küçük vaşağı inceledikten sonra onun çok hasta olduğunu söylemişler. Annesinden erken ayrıldığı için kansızlık ve diğer sağlık sorunları yaşayan yavru vaşağın acilen yoğun bakıma alınması gerekiyormuş. Bu noktada Jill'in yapabileceği tek şey beklemek ve en iyisini ummakmış. Jill, Aaron'ı otoyolda bulduğu için vaşak ailesinin nerede olduğunu bilmiyormuş. Yoğun bakımda geçen birkaç günden sonra Aaron'ın davranışları değişmeye başlamış. Aaron insanlara karşı gittikçe agresifleşmeye başlamış. Bunun kötü bir şey olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Ancak bu aslında oldukça iyi bir şey. Çünkü sağlıklı bir vaşağın insanlara karşı saldırgan olması çok normal. Bu artık onun güçlü ve sağlıklı olduğunu gösteriyor. Birkaç gün sonra görevliler Jill'in yoğun bakımdayken Aaron'ı görmesine izin vermişler. Görevliler Jill'e Aaron'ı kendisini koruyacak kadar sağlıklı olduğu zaman vahşi doğaya salmayı planladıklarını söylemişler. Jill, Aaron için en iyi olanın bu olduğunu bilmesine rağmen bu küçük vahşi kediyi çok özleyeceğini de çok iyi biliyordur. Aaron'la sadece tek bir gece geçirmiş olmasına karşın Jill'le vahşi kedi arasında güçlü bir bağ oluşmuş. Aaron ise yaklaşık bir ay içerisinde tamamen eski sağlığına ulaşmış ve alışık olduğu vahşi doğaya tekrardan kavuşmuş. Jill aslında yaşadıkları konusunda yalnız değil. Amerika Arizona'da yaşayan bir adam da Jill'a benzer şeyler yaşamış. Genç adam üzerinde bedava köpek yazan küçük bir evin içerisinde küçük bir köpek görmüş. Köpeği görünce hemen ona ısınan adam hemen onu sahiplenmek istemiş. Yavru köpeğe Neo ismini koyan adam bir süre sonra onu eğitmede biraz zorluk yaşamaya başlamış. Ancak öğrenci olduğu için Neo ile tam ilgilenemiyormuş. İlk başta Neo'yu arka bahçesine bırakmış. Fakat Neo her gün komşusunun bahçesinde oynamak için çitten atlamaya başlamış. Bunun üzerine genç adam bahçesinin çitlerini uzatmış. Ama Neo yine çitlerden atlayıp diğer köpeklerle vakit geçirmeye devam etmiş. Neo'nun böyle davranmasının nedeni onun aslında yavru kurt olmasıdır. Neo da tıpkı diğer yavru kurtlar gibi yalnız olmaktan hiç mi hiç hoşlanmıyormuş. Komşular artık Neo'dan çok rahatsız olduğu için genç adam onu Humane Society adında bir barınağa götürmüş. Genç adam Neo'yu tek başına evinde bırakmanın imkansız olduğunu fark ettiği için böyle bir karar vermiş. Hem Neo da kendiyle evde olmaktan hiç mutlu değilmiş.
Genç adam Neo'yu hayatının geri kalanını geçireceği hayvan barınağına getirmiş. Burada tıpkı Neo gibi çok sayıda kurt varmış. Genç adam Neo'nun burada daha mutlu ve huzurlu olacağından emin olarak oradan ayrılmış. Neo ilk başta diğer kurtlardan ayrı bir yere konulmuş. Fakat gece ulumak için diğer kurtların arasına yerleştirilmiş ve burada Neo arkadaş olarak kendisine alfa dişi bir kurt bulmuş. Neo yeni evinde daha önce hiç olmadığı kadar mutluymuş. Neo neyse ki genç adamın endişelerine rağmen yeni evine ve arkadaşlarına kısa sürede alışmış. Adamınsa içi bir nebze olsun rahatlamış. Genç adamsa Neo'nun mutluluğunu görür görmez onu barınağa getirerek çok doğru bir karar verdiğini anlamış. Neo ise şimdi barınakta çok mutlu. Amerika Arizona'da yaşanan bu ilginç olaya benzer bir olay da Çin'de yaşanmış. Çin'de yaşayan kadın bulduğu her fırsatta dört çocuğunu da alarak şehir dışına tatile çıkıyormuş. Yine bir hafta sonu tatile çıkan aile bu sefer evlerine artı birle dönmüşler. Güneşin tadını çıkarmak için denizin kıyısına giden aile kumsalda sevimli siyah bir köpek yavrusu görmüşler ve ona resmen aşık olmuşlardır. Çocuklar da annelerine köpeği evlerine götürmek için yalvarmışlar ve aile yanlarına köpeği de alarak evlerine dönmüşlerdir. Sevimli köpeğe ise Küçük Siyah ismini vermişler. Aile ilk başta köpeğin bahçede yaptıkları kulübede yaşamasına karar vermiş. Fakat zamanla sevimli köpek evin içine girerek onlarla beraber yaşamaya başlamış. Kısa süre sonra ise aile üyeleri köpeğin inanılmaz derecede çok yemek yediğini fark etmişler. Sevimli köpek her gün iki kutu erişte ve bir kova meyve yemektedir. Aynı zamanda köpek kısa süre içinde inanılmaz derecede büyümüş ve irileşmiştir. Köpek henüz iki yaşındayken üç metre boyunda ve yaklaşık üç yüz kilogram ağırlığındadır. Aile ise o sırada köpeği buldukları kumsalda bir adamın kendilerine köpeğin iri bir cins olan Tibet Mastifi olduğunu söylediğini hatırlamışlar ve biraz olsun rahatlamışlardır. Çünkü aile köpeklerindeki ani irileşme ve çok fazla yemek yeme isteğini Tibet Mastifi olmasına bağlamıştır. Özellikle çocuklar köpeğe sevgiyle, şefkatle yaklaşıyorlar ve her zaman onunla oynayıp sarılıyorlardır. Bir süre sonra anne köpeğin hiç havlamadığını fark etmiş. Aynı zamanda köpeğin büyük ve iri dişleri vardır. Hatta kimi zaman çocuklar köpeklerinin iri dişlerinden korkmaktadırlar. Köpekteki bir diğer tuhaflıksa dört ayak üzerinde yürümeyi sevmemesidir. Bunun yerine köpek arka iki ayağının üzerinde yürümeyi tercih etmektedir.
Tüm bunların üzerine anne eve veteriner çağırmıştır. Sabah saat dokuzda eve gelen veteriner köpeğe yakından baktıktan hemen sonra polisi aramış ve köpeğin aslında köpek olmadığını ihbar etmiştir. Aileyle beraber iki yıldır yaşayan hayvan aslında bir köpek değil, Asya siyah ayısıdır. Bu gerçeği öğrendikten sonra ise aile büyük bir şok yaşamıştır. Veteriner bu tür ayıların aslında vahşi doğada çok tehlikeli olduklarını belirtmiş. Ancak ailenin evinde yaşayan ayının evcilleştiğini ve tehlikeli olmadığını söylemiştir. Çünkü aile bireyleri ayıyı küçüklüğünden itibaren sevgi ve şefkatle büyütmüşler ve onu bilmeden de olsa evcilleştirmişlerdir. Fakat yine de nesli tükenmekte olan bir ayı ırkına mensup ayı hemen Yunan Yaban Hayatı Kurtarma Merkezi'nin koruması altına alınmıştır. Aile ise iki yıl boyunca köpek sandıkları evcil hayvanlarının ayı çıkmasıyla uzun sürecek bir şaşkınlık yaşamışlardır. Peki videomuzda bahsettiğimiz şaşırtıcı kedi ve köpek hikayeleri hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yakın çevrenizde videomuzdaki hikayelere benzer şeyler yaşadınız mı ya da şahit oldunuz mu? Görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.